Oo, sen daha burada mısın?
Yürü git işine ya.
Ya işte bulsam gideceğim de. O yüzden şimdilik işim sensin.
Ya ne zırvalıyorsun sen?
Ya ne yapayım, işmiş yok. Hatta şöyle diyorum. Acaba ben de bu dolandırıcılık işlerine mi girsem?
Ne diyorsun sen be? Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Allah Allah. E sabah söylüyordun, ben utanmazım diyordun. Ne oldu? E tamam işte, madem utanmıyorsun, bana öğret ben de yapayım.
Bana bak Emin, sinirlendirme beni. Yürü git kumda oyna.
İçeri giremiyorsun değil mi? Hı? Sözde olmayan o utanma duygunla paşa paşa utanıyorsun. Çekip gidemiyorsun da. O içeridekileri, yani hiç değilse abilerini sevdim bir kere. Onlara öyle arkana dönüp gitmek zor.
Başımdan.
Senin derdin ne be kızım? Kör müsün, aptal mısın, nesin sen be? Bak, içeride senin gözlerine bakan iki tane adam var. Kendi gözlerimle gördüm. İkisi de sana abilik yapmak için bekliyorlar. İkisi de sana ellerini uzatmışlar. Senden sadece o elleri tutmanı bekliyorlar. Sen ne yapıyorsun? Yüzüne saçma sapan, abuk sabuk bir maske takmış, korkularını gizlemeye çalışarak onlara sırtını dönmeye çalışıyorsun.
Ya sen kimsin ya? Sen kimsin beni böyle yargılıyorsun? Kimsin sen benim karşıma geçmişsin böyle bilmiş bilmiş konuşuyorsun? Ya sen beni ne kadar tanıyorsun?
Senin korkan biri olduğunu anlayacak kadar iyi tanıyorum. Kafana takma sen.